Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video getirdim. Evet, Aleyna'yı öğrenen Sıla Türkoğlu çileden çıktı. Aleyna Kalaycıoğlu'yla tatilde sarmaş dolaş yakalanan Doğukan Güngör'ün eski sevgilisi rol arkadaşı Sıla Türkoğlu haberi görünce adeta çılgına döndü. Evet arkadaşlar, bu haber bugün karşıma çıktı. Birkaç e, magazin haberlerinde gözüktü. Ben anlamıyorum. Sıla kaç defa söyledi. Sadece biz arkadaşız. Tabii ki Doğukan Güngör de söyledi. Biz sadece arkadaşız. Böyle bir haber, yalan haberi neden e, yaysınlar? Neden e, yalan haberi hayranlarına üzerek yayımlasınlar bilmiyorum. Şu anda ben bu haberi görünce adeta e, delirmiş ki oldum. Tabii ki Sıla hayranı olarak her şeyi Sıla'dan iyi bildiğim için.